6 Aralık CSS dersindeyiz arkadaşlar. Bugün CSS'te backgrounds ile giriş yapacağız dersimize. Kaydedelim 4. ders olarak bunu. Diyelim ki 4. Diğerlerini Türkçe mi demişiz? Türkçe demişiz. Tamam. Arka plan nokta CSS diyelim arkadaşlar. Kaydet diyelim. Bakın 4. Hatta bunu düzeltelim. Arka plan CSS değil, arka plan nokta HTML diyelim. HTML sayfası üzerinden çalışıyoruz çünkü. F2 diyelim. Şuna HTML uzantısı verelim. HTML dosyası olarak çalışacağız çünkü. Şimdi arkadaşlar bir HTML yapımızı oluşturalım. Ardından şurada açıklama satırı olarak neler yapacağız bu derste? Önce bundan bahsedelim. Şöyle bakın nasıl yazıyorduk HTML'de açıklama satırını. Şu şekilde. Peki şu araya giriyorum şimdi. 1 diyorum. Başlangıçta arka plan görseli diyelim. 2 2 arka plan tasarım tekniği diyelim. 3 3 de arka plan yani background repeat özelliğini göreceğiz. Sonra dördüncüde arkadaşlar background attachment var. Arka plan yani background demek biliyorsunuz. Background attachment diyelim. Ondan sonra uygulamalar yapıp bırakacağız. Burada bir de bir uygulama yapalım diyelim şurada 5. Arka plan uygulama diyelim. Hadi bakalım şimdi birden başlayalım. Bu derste yapacaklarımız bunlarmış arkadaşlar. Gelin önce body içerisinde bir tane div açalım. Division bölme. Bu divin class ile erişilen ismine diyelim ki kutu 1. Kutu 1'in CSS'ini yazarak arkadaşlar bir arka plan ekleyeceğiz. Bazı özellikler vereceğiz tabii. Birçok şey öğreneceğiz yine bu dersimizde. Stil, style etiketlerini açtıktan sonra class olduğu için nokta kutu 1 diyoruz. Süslü parantezlerimizi açıp kapatıp CSS özelliklerimizi kutu 1'e atıyoruz. Kıymetli arkadaşlar, kutu 1'de şöyle diyelim ki öncelikle background color diyelim. Background color diyelim. Arka plan rengi diyelim buna da, görsel değil. Tamam, şimdi oldu. Nokta kutu 1 diyerek class kutu 1'e ulaşıyoruz ve bunun kurallarını yazıyoruz. Width diye genişliğimiz 350 piksel olsun. Sonuçlarını birlikte göreceğiz şimdi. Hatta bunu bir kere kaydedip arkadaşlar arka planı sağ tuşa tıklayıp Open with Live Server diyelim, açılsın. Tamam mı? Sonrasında şuraya getirelim. Şöyle kodumuzu da buraya alalım. Şu pencereyi de şöyle küçültelim. Peki. Şimdi yazmaya devam edelim. Biz yazdıkça o bize sonuçlarını yan taraftaki pencerede göstersin arkadaşlar. Peki. Width dedik. Width 350 piksel olacak dedik. Daha sonra devam edelim. Padding değerimiz, yani iç boşluğumuz, width biliyorsunuz kutunun genişliğiydi 350 piksel. Padding değerimiz neydi? Bir önceki derslerden hatırlayın. İç boşluk değeri 25 piksel olsun. Peki. Daha sonra background color verelim şimdi. Background color. Buradaki rengimiz mesela 04 AA 6D. Daha diğer derslerde ben size hexadecimal rengin nasıl verildiğini zaten renkler dersinde öğretmiştim arkadaşlar. Daha sonra color burada white olsun. Bir de böyle yazarak verelim. Sonra font size'ımız, yani metin boyutumuz 22 piksel olsun. Ardından bir de text align'ımız center. Bir de ne öğrenmiştik bakın. Border radius değeri verelim. 12 piksellik köşeleri yuvarlama işlemine tabi tutalım. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi sağ tarafta kutumuzun buradaki CSS kurallarıyla oluştuğunu görüyoruz. Dersimizin ilk amacı, yani ilk başlangıçta derse girerken arka plan rengi verecektik background dersinde. CSS background dersindeyiz. İlk başta arka plan diyelim şöyle. Dersimizin birinci bölümünde arka plan rengi değiştirecektik. Bunu bu şekilde yaptık. Gördüğünüz gibi güzel de oldu. Şimdi gelelim background image. Arka plan tasarım tekniğinde arka plan görseli eklemeye. Arka plan görseli eklemeye. Bunun için de arkadaşlar yine bir kutu tanımlayalım. Bu da kutu 2 olsun. Şuna diyelim ki kutu 1. Şuna diyelim ki kutu 2. Böylelikle siz de dersi tekrar izlerken Neyin ne olduğunu çok iyi anlamış olursunuz. Division deyip bölmemi oluşturdum. İkinci bölmemin class'ına kutu 2 ismini verdim class'ına. Burada diyorum ki background image, arka plan görseli. Kaydettim bakın. Geldim buraya, sağ tarafa bakın, görüyorsunuz. Salt bir HTML div class ismi kutu 2'nin içerisinde background image yazısını görüyoruz. Hadi gelin şimdi kutu 2'nin class'ını yazalım. Nokta kutu 2 dedikten sonra kıymetli arkadaşlar, background image eklemek tabii ki çok kolay. Önce bunu bir yazalım, görün. Ardından da bunu çok daha görsel hale getirelim. Bakın şimdi background image arkadaşlar, gördüğünüz gibi burada bizden bir URL isteyecek. Yani bir adres isteyecek. Ben bu adresi yazacağım buna. <clears throat> Pardon. Şimdi burada şöyle bir adres var. Ben ders için daha önce almıştım bunu. Şöyle göstereyim bakın. Tarayıcıya yapıştırıyorum. Arkadaşlar. Image unsplash.com'dan istediğiniz görseli alabilirsiniz. Ben şimdi kutuya bu görselin şu URL'deki adresini alıp bunu ne yapacağım? Buradaki background image URL kısmına yapıştıracağım. Bakın kaydettiğim anda kutu 2 buraya bakın ne yapıyor? Kutu 2'nin içerisine bu görseli çekiyor. Ama ben bunu sadece böyle yapıp bırakmayacağım. Çok daha düzgün hale getireceğim diğer CSS'te bildiğim özelliklerle. Hadi bakalım devam edelim. Width diyelim öncelikle. 350 piksel olsun yine. Bakın 350 piksel yaptım. Küçüldü. Height diyelim. 200 piksel olsun. Evet. Ondan sonra arkadaşlar mesela resim kutuya orantılı şekilde sığsın. Ben burada ne yaptım? Width 350 piksel dedim. Height 200 piksel dedim ama biraz önce size gösterdiğim görselin bir kısmı geldi. Ben şimdi o görselle ilgili bazı CSS kuralları yazmaya devam edeceğim. Background image URL ile kutu 2'nin arka planına bir görsel ekledim. Bahsettiğim siteden. Image Unsplash sitesinden. Şimdi background size diyerek bakın arkadaşlar, background size diyerek resmi kutuya orantılı şekilde sığmasını isteyeceğim burada. Cover ile yapacağız bunu. Bakın kaydet diyeceğim. Gördünüz mü? O görsel tam olarak kutunun içine sığması için demek ki benim burada neyi kullanmam lazımmış? Cover'ı kullanmam gerekiyormuş. Devam edelim.
Resmi merkeze yerleştirelim. Bunun içerisinde background position var arkadaşlar, bakın. Bir derste birçok şey öğrenmeye devam ediyoruz. Background position'ı center yaparak fark ettiyseniz resmi merkeze yerleştirdik. Bir de biraz sonraki üçüncü adımda yine göreceğiz ama background repeat var. Background repeat. Burada no repeat diyerek resmin tekrar etmesini engelleyeceğiz. Ondan sonra arkadaşlar, resmin köşelerini yuvarlayalım. Buna ne özelliği diyorduk? Border radius 14 piksel olsun. Kaydettim. Bakın köşeleri ne kadar güzel yuvarlandı. Sonra color white diyelim. <clears throat> Affedersiniz. Color white deyince bakın oradaki yazımızın da rengini değiştirmiş olduk. Sonra yazıyı ortalamak için flex özelliğini kullanacağız. Daha sonra bunlardan bahsedeceğim ben size yine. Bakın display şimdilik bu kadar bilelim. Flex diyelim arkadaşlar. Flex özelliği kazandıktan sonra yatayda hizalayalım bunu şimdi. Bakın justify content center diyelim. Evet, bakın yatayda hizalandı. Align items dikey hizalamayı da ortalamak için bunu da center yapalım. Bakın arkadaşlar, background image ortaya geldi. Dersin anlamını bize verdi diyebiliriz aslında. Bir de burada metin boyutunu yine font size 22 piksel diyelim. Peki arkadaşlar, gördüğünüz gibi kutu 1'de arka plan rengini, kutu 2'de ise arka plan görselini eklemeyi gördük. Hatta kutu 2'ye bir margin top verirsek çok da güzel olacak diye düşünüyorum. 15 piksellik şöyle bakın hop iki kutu birbirinden bir miktar ayrılmış oldu arkadaşlar. Dur siteleri var biliyorsunuz. Şöyle bir görsel var yine, onu göstereceğim. Üçüncü adıma geçiyoruz arkadaşlar. Üçüncü adıma geçiyoruz. Şöyle bir görsel çalışacağız. Bakın 110'a 69 piksel. Bu görselin arka plandaki repeat özelliğini, background repeat, tekrarlayan arka plan özelliğini değerlendireceğiz. Hadi bakalım o zaman kutu 1 kutu 2'yi tamamladık. Burayı bir tane daha div açalım. Bunun class'ına da kutu 3 diyelim arkadaşlar. Bunun da içerisine yine diyelim ki pattern background diyelim. Yani texture, desen arka plan anlamında. Evet, şimdi gelelim kutu 3'ü yazmaya. Anlata anlata adım adım gidelim. Kutu 3'ün kurallarını yazıyoruz. Peki.
Öncelikle background image burada bir URL vereceğiz yine, adres. İstediğiniz adresi alabilirsiniz siz buradaki vermiş olduğum sitelerden. Ben bu brick wall görselini aldım. Bakın şimdi bu görsel burada tekrar ediyor. Gördünüz mü? Bakın. Şurada tekrar ediyor. Şimdi bunu güzelleştirelim. Hemen width 350 piksel diyelim. Çok da zaman kaybetmeyelim. Bildiğimiz konular artık bunlar. Height kısmına 200 piksel diyelim. Sadece daha çok göze güzel görünen, bakın gördünüz. Bu tekrar eden görsel ile bir duvar şeklini, resmini ortaya çıkarttık. Bir önceki uygulamamızda background repeat'i no repeat, tekrar etme demiştik. Bakın arkadaşlar, gördünüz mü? Şimdi ise ne yapacağız biliyor musunuz? Özellikle background repeat'i repeat diyeceğiz. Zaten repeat ediyor. Gördüğünüz gibi varsayılan halde duvar resmi oluşmuş oldu. Background color'ını ise arkadaşlar şöyle bir renk verelim. Hexadesimal diyez işaretini koyduktan sonra E0 E0 F7 FA. Evet. Dedikten sonra background color'ını, border'ını da şöyle tasarlasak nasıl olur acaba? 3 piksel diyelim. 3 piksel. Solid olsun. Biliyorsunuz bunları artık. Rengi de yine hexadesimal renklerden 0097 A7 diyelim arkadaşlar. Bakalım bir uyum elde edebilecek miyiz? Gördünüz mü? Evet. Bu bize kenarlığı verdi. Border radius ile kenarlarımızı yumuşatalım. Bunu da iyi biliyoruz artık. Border radius ile 12 piksel verelim. Bakın çok güzel bir şekilde bir yumuşaklık kazandırdık. Bir de iç boşluk değeri verelim burada. Padding mesela 20 piksel. Bakalım yeterli gibi görünecek. Evet. Ardından font size'ımızda aynen böyle 22 piksel verebiliriz. Evet kıymetli arkadaşlar, bu dersimizin 3. bölümünde de background repeat olayını gördük. Nasıl olduğunu şu yazıya düzeltelim. Anlata anlata, uygulaya uygulaya devam ediyoruz. Şimdi gelelim sabit arka plan. Bunu <clears throat> birçok temada görürsünüz. Parallax effect diye yazar genelde. Hadi gelin bir de bunu çalışalım. Saatimize de bakalım. 15 dakika olmuş. Biraz daha çalışalım. Konumuzu bitirelim. Uygulamamızı gerekirse başka diğer bir derste yaparız diyoruz. Buraya gelip arkadaşlar şimdi yeni bir div açıyoruz. Div. Bunun class ismine diyelim ki parallax elde etmeye çalışacağım. O yani arka plan sabit olacak, görsel kayacak arkadaşlar. Onun için parallax dedim. Bununla ilgili o zaman çıkalım yukarıya.
Parallax isimli CSS kurallarımızı sınıfımıza yazalım. Öncelikle buradaki width %100 olsun çünkü kaydığını göstermek için, yüzer bir tasarım elde etmek için arka planın genişliğini %100 yapıyorum. Bu bir. Height'im 250 piksel yeterli bana. Eminim ki bu uygulamayı yaptıktan sonra aa böyle mi oluyordu diyeceksiniz. Çünkü birçok yerde bunu görüyorsunuzdur diye düşünüyorum. Background color değil, burada bir görsel vereceğim yine. Ne ile veriyorduk hatırlayın? Background image ile vereceğiz. Burada da şu görseli kullanmak istiyorum. Siz de buradan bu siteden istediğiniz görseli alabilirsiniz arkadaşlar. URL dedikten sonra çift tırnak içerisine şöyle bir görsel koydum. Bakın o da geldi. Daha sonra devam ediyorum. Background size cover diyeceğim. Neydi? Tamamını dolduracak resmin. O zaman şöyle diyelim. Background size cover dedik. Daha sonra background position center, resmi merkezi hizalayalım. Background position center diyelim. Bakın görsel nasıl da geldi, gördünüz mü? Biraz önce her şey belirsizdi. Background attachment. Burası çok önemli arkadaşlar. Dersin bu bölümdeki en önemli kısım background attachment. Yani background attachment fixed yaparsam ben arkadaşlar bakın fixed yaparsam sayfa kayarken arka plan sabit kalır. Bakın fixed. Sayfa kayarken arka plan sabit kalır arkadaşlar. Şimdi display flex yaparak yine ortalama işlemlerine geçeceğim. Nasıl yapıyorduk? Justify content center yapıyorduk yatayda ortalamayı elde etmek için. Daha sonra align items ile dikeyde ortalamayı yapalım. Evet. Daha sonra color white yapalım. Color white. Daha sonra font size'ımızı 28 piksel yapalım. Font weight'imizi de bold yapalım. Belli olsun arkadaşlar. Bakın bold yazalım buraya, gelecektir zaten. Şimdi kıymetli arkadaşlar, burada tabii şu sayfamızı bir büyütelim. Şimdi ben sayfayı kaydırmak için burada doldurmam lazım ki arkadaşlar şöyle düşünmeliyiz. Bakın şuradaki kutu 1, kutu 2 ve kutu 3'ü alıyorum. Parallax'ın altına yapıştırıyorum. Şurada parallax'ın içine de yazdığım metnin yazısı görünsün. Background attachment yazıyorum arkadaşlar. Gelelim şimdi görselimize. Şimdi arkadaşlar, görüyor musunuz? Bakın farka. Görsel sabit ama bizim yazdığımız background attachment konulu dersimizdeki CSS kuralları sayesinde görsel sabit kalıyor. Ben bilerek sayfanın altına da bir önceki divleri, ilk üç konuyu yerleştirdim ki sayfa dolsun, sağdaki kaydırma çubuğu çıksın. Onu sağlamayı nasıl yaptık arkadaşlar? Bakın, burada hemen şunlardan ekleyiverdim buraya. Ekledim, sayfayı doldurdum. Doldurunca sağdaki kaydırma çubuğu çıktı bakın. İşte şu efekte arkadaki görselin sabit kalıp sayfa içerisinde görsel üzerinde kaymasına paralaks etkisi diyoruz arkadaşlar. Evet. Güzel bir ders oldu bence. Bir de burada arka planla ilgili bir uygulama yapacağız diye not almışız. Süreye bakalım bir arkadaşlar, 20 dakika olmuş. Bu uygulamamızı yapalım. Dersimizi burada bitirelim. Daha sonra yine bununla ilgili bir güzel uygulamayı yapalım arkadaşlar. Görüşmek dileğiyle, hoşçakalın.